Hoşça kal.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Zeynep dönünce ara beni.
Peki. Abla, eğer gelmemi istersen seninle seve seve gelirim.
Biliyorum canım.
Hadi kızlar hadi.
Ben inmeyeyim aşağıya. Ben geçiririm. Turnacığım, buradan bir şey koymak ister misin çantana?
Hayır, ben su içeceğim. Ah, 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 ben hallederim. Anne, benden nefret mi ediyorsun?
Hayır bir tanem. Neden nefret edeyim senden?
Benden bıktın mı?
Hayır.
O zaman neden annem olmak istemiyorsun artık?
Turna. Hani hatırlıyor musun? Göçmen kuşlara gittiğimiz sabah. Hı? Sana annen olacağımı söylediğim zamanı. Hatırlıyorsun değil mi? Ben senin annen oldum. Ben senin annen oldum ve bu asla değişmeyecek. Birbirimizden uzak olsak da ben senin annenim. Her zaman seni böyle saracağım, kucaklayacağım. Şimdiki gibi. Sana canımsın benim canımsın diyeceğim. Lütfen ağlama.
Canım kızım Turna.
Anne?
Günaydın bir tane.
Sabah oldu mu? Hayır ya. Of. Hani ben uyumayacaktım. O zaman da sabah olmayacaktı. Uf.
Gel bakayım kucağıma. Gel gel gel. Bakayım sana. Kahvaltı yapalım mı?
Olur.
Güle güle benim turna kuş. Hadi görüşürüz. Tamam.
Yer yatağı çok eğlenceliydi Sakar teyze. Ben gelince bir daha yapar mısın?
Yaparım kuzum. Geleceksin tabii, yapacağım. <laughs> Kuzum hadi güle güle.
Önümüzdeki teyze uyuyakalmıştı değil mi?
Evet, yorulmuştu herhalde. Ne taraftan?
Şu taraftan parkın içinden geçebiliriz.
Yavaş yürüyelim mi?
Hı hı, yavaş yürüyelim.
Anne.
Efendim canım.
Ne kadar yavaş yürüsek de bu yol bitiyor değil mi?
Şimdi yurda doğru koşarak uzaklaş, tamam mı? O kadar hızlı koş ki seni asla yakalayamayayım.
Tamam.
Tamam.
Seni çok seviyorum anne.
Ben de seni çok seviyorum. Turna!
Anne?
Turna. Biraz daha kalıp konuşalım mı? Gülümseyen yüzle ayrılalım. Üzgün ayrılmayalım.
Anne, artık bana güle güle de. Hadi güle güle de bana. Ben kendim döneceğim. Kendim dönebilirim.
Haklısın. Ama güle güle diyebilir miyim bilmiyorum.
Üzgün müsün?
Mutluyum.
Mutlu olduğun halde ağlıyor musun?
Mutlu olduğumdan ağlıyorum. Bazen mutlu olduğunda da ağlarsın. Özür dilerim. Daha güçlü olmalıydım.
O zaman sevdiğimiz şeylerden konuşalım anne. O zaman mutlu oluruz.
Doğru.
Mantı pişerken çıkan koku.
Yağmur birikintilerinde zıplamak.
Yatakta zıplamak.
Erimiş dondurma.
Yağmur yağarken ağzını açmak.
Kardan adamın burnuna havuç takmak.
Turnanın saçlarını taramak.
Annemin kocaman güzel gözleri.
Turnanın el yazısı.
Annemin sesi.
Turna.
Annem.
Canımsın benim, canım.
Canımsın benim canım.
Mektubu yurda dönünce oku, tamam mı? Seni buradan uğurlayacağım. Turna. Seni hep izliyor olacağım. Asla unutma bunu, tamam mı? Hadi bakalım. Canım kızım Turna. Ben bu mektubu yazarken sen Sakar teyzenle içeride uyuyorsun şimdi. Size bakarken sana ne kadar çok şey borçlu olduğumu hissediyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen bana hem anne olmanın tarifsiz mutluluğunu yaşattın, hem de kendi annemi bulmamı sağladın. Nasıl yani diyen yüzünü görür gibiyim şu anda. O çok sevdiğin, benim de çok sevdiğim Sakar teyze var ya, o benim asıl annem.
Ve ben bu gerçeği sen hayatıma girmesen asla öğrenemezdim. Sana çok teşekkür ederim Turna. Bana yaşattığın her şey için çok teşekkür ederim. İşte böyle biricik, böyle benzersiz bir kızım var benim. Seni çok seven, hep sevecek, bekleyecek olan annen.
Alo anne.
Nasılsın kızım?
Nasıl olayım? Kolay olmadı vedalaşmak. Ama belli bir zaman geçince onu alabileceğim değil mi yurttan? Yani sen öyle demiştin. Anne.
Hı hı. Tabii kızım. Şey Zeynep, ben Gönül Hanım için bir doktor randevusu aldım da.
Ha, sahiden mi? Çok sağ ol.
Ben sana mesaj atıyorum bilgileri şimdi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Buraya alışmanın senin için kolay olmadığını biliyorum Melek. Ama unutma, sen ve arkadaşların bize emanetsiniz. Dün hepimizi çok korkuttun.
Özür dilerim.
Şimdi arkadaşların yanına gidebilirsin. Bugün orta bahçede oynayacaksınız.
Pe- peki. Melek hadi çabuk üstünü değiştir. Bugün anne babalar geliyor. Nasıl yani? Çocuk isteyenler gelince bizi orta bahçeye çıkarıyorlar. Bizi eve götürmek isteyen büyükler de toplantı odasından bakıyor, seçiyor. Öğretmenler biz bilmiyoruz sanıyor ama biz biliyoruz tabii. Anladın mı? Yeni annen baban alıyor yani. Hadi çabuk üstünü değiştir, saçını tara. O kırmızı pantolonu giy, o çok güzel yakışıyor sana.
Melekçi, bu ne hal? Çamurlu çamurlu.
Düştüm öğretmenim.
Saçların.
Dolaşmıştı, açamadım.
Ferda öğretmen, bir bakar mısınız?
Melek, e hani kırmızı pantolonun giyecektin?
Giymedim.
Ama büyükler seni böyle görürse...
Görsünler. Hiç önemli değil. Benim annem var. Başka anne istemiyorum.
Fatoş Çatköy, Fatoş Çatköy. Müdür odasına gel çocuğum.
Of ya, Fatoş'u seçtiler işte.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Adın okunuyorsa seni alıp götürüyorlar yine evine.
Saklambaç oynayalım mı? Hem Melisa'yı da çağırırız. Ben ebe olurum.
Bilmem.
Melek Akçay, Melek Akçay. Toplantı odasına.
Hadi git, git içeri.
Gitmeyeceğim.
Melekciğim.
Kızım. Canım benim. Annesinin güzeli. Ay üstü de tozlanmış bak.
Müdür hanım bir bakabilir misiniz?
Benim. Ay Cengiz bunun iki günde boyumu atmış. Ne olmuş ya bunun?
Çok mu sevindin kız Zilli? Ne oldu, dili mi tutuldu kızım? Bir şey söyle.
Cengiz abi.
Abi yok. Baba. Ben senin artık babanım. Gel öp bakayım elimi.
Hadi.
Hı.
Ay kızım benim nasıl da güzel öper babasının elini. Eve gideceğiz şimdi, tamam mı? Güzel evimize gideceğiz. Kurtaracağım seni bu yurt köşelerinden. Bugün biter mi bu evrak işleri?
Yalnız evrak değil, bir değerlendirme de olacak tabii.
Tabii tabii değerlendirin, bir tartın, ölçün. Sonuçta artık evimiz var, babamız da başımızda. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, okul eve çok yakın. Semtimiz de çok güzel. Bir tek kızımız eksik. Değil mi kızım?
Yoğurda sarımsak koyayım mı?
Ne? Ha, alo Osman. Eyvallah, ne olsun, konuştun mu patronla? Rakam söyledim he? Rakam diyorum oğlum, rakam, para. Ha. İyi tamam, akşam çaldır beni, ararım ben. Kapa.
Osman kim?
Bizim Osman ya, Bandırma'dan.
Ne istiyormuş?
O bir şey istemiyor kızım, ben istiyorum. Yatırım yapacağız herhalde. Ya ben seni krallar gibi yaşatacağım demedim mi? Hı? Yaşatacağım.
Sarımsak koymadım ama kekik getireyim istiyorsan.
Gerekmez.